Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kahve güzel kahve oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şuna yaşımı giriyorum. Aslında yaş fark etmez de neyse. Şunu kısalım. Arkadaşlar burada işte reklam falan yapıyor. İşte böyle kahve dükkanı falan açıyorsunuz. İşte böyle yeni açıldı diyor. Başla diyoruz arkadaşlar. Oturum açmama gerek yok. Ben bir dahaki sefer oturum açacağım. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz yani. Şimdi birisi gelecek. Ay şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Yaşasın diyelim. Bu kahve işlerinde ben de biraz, biraz yeni sayılırım. Dükkanım hemen kaçta. Güzel diyelim. Adım Mayıs bu arada. Tanıştığına çok sevindim. İlk günün nasıl geçiyor? Gerildim diyelim. Açıkçası biraz gerginim. İlk kez kafe işletiyorum. Devam. Kahveni denemek isterim aslında. Bana bir espresso yapar mısın? Ne? <laughs> Bir shot kahve rica ediyorum. Tamam. Şimdi bize yönlendirme yapacak. Şurada hemen şunu şuraya koyacağız. Ve böyle basılı tutacağız. Yeterli değildir ama neyse. Böyle bastıracağız. Ondan sonra buraya koyacağız. Düğme değil, pardon, düğme değil. Bardağa koyacağız. Düğmeye basacağız ve kahveyi dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde yani, başka bir şey yok. Bu şekilde yani. Şimdi nokta nokta diyorum, düğmeye basıyoruz. Ve burada burayı koyuyoruz ve kahveyi veriyoruz arkadaşlar. Buraya koyduğumuz zaman kahve veriliyor. Bu kahvenin tadı aynı benimki gibi. Sanırım ikimizin de sınamadan önce biraz çalışması lazım. Sınama mı diyelim. Dünya Kahve Federasyonu sınaması işte. Tüm yeni lan oğlum niye saçma sapan bir soru işareti koymuşsun? Saçma sapan bir yere soru işareti koymuşlar ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakında ne olduğunu duyarsın. Tamam. Şimdi gitmem lazım. Müşterilerim beni bekler. İlk günün çok güzel geçsin barista. Güle güle. Şimdi bir müşteri geldi. Açıldığına çok sevindim. Yeni kafeler denemeyi severim. Selam. İşe gidiyorum. Espresso olsun. Ne? Biraz shot espresso içmeden toplantı falan kalır lan. Siktir lan. Toplantı kaldıramazdım. Bir gerizekalı. Sanki taş toplamaya mı gidiyorsun lan? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi arkadaşlar oyunun bize dediği gibi arkadaşlar böyle diyoruz. Tamamdır. Şimdi bastırıyoruz. Ve buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada yenisini almak için buraya basabilirsiniz. Yani hiç sıkıntı değil. Şimdi böyle tamamdır arkadaşlar. Aa, niye olmadı? Niye olmadı lan? <laughs> Allah'ım yarabbim ne ilginç bir oyunmuş. Neyse şöyle bir dakika, bir dakika.
Bir saniye arkadaşlar. Ha, bardağı buraya alta koymamız gerekiyormuş. Bakın bardağı buraya koymamız gerekiyormuş. Ben yanlış anlamışım. Neyse. Şöyle bir basılı tutalım. İyi diyor, tamam. Böyle bastıralım. Ve buraya koyalım ve bardağımızı koyalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapıyormuşuz. Ben kafam karıştı biraz ama. Neyse. Oha lan, taşıdık. Evet, kahvemizi veriyoruz arkadaşlar. Veriyoruz kahveyi. Sanırım bu güzel bir arkadaşın başlangıcı olacak barista. Tamam. Şimdi başka birisi geldi. Oğlum zıkkım için yeter ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. O yeni bir barista demek. Americano'nu deneyebilir miyim? Ne? Sıcak su eklenmiş espresso lütfen. Tamam. 7 Americano, espresso ve 7 ölçek sudan oluşur. Tamam. Şimdi bunu koyuyoruz. Ve yine aynı şeyleri yapıyoruz zaten. Hiç öğretmelerine bile gerek yok. Çok fazla ya. Oğlum ne yapalım lan ya? Allah'ım yarabbim sen yönlendir ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, şöyle bir kahvemizi dolduralım. Şöyle. Arkadaşlar ondan sonra buz koyacağız içine sanırım. Ha pardon, sıcak su koyacağım içine. Buz değil. Sıcak su. Yani nasıl yapacağız ya? Ha pardon, tamam. Sıcak suyu dolduruyoruz. Ve kahvemizi veriyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Uzun zamandır bu kadar çok iyi kahve içmemiştim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.